İslam Memiş altın fiyatı için net konuştu, fırtına geliyor, pik yapacak, gözü kapalı alın. Altın fiyatlarındaki düşüş, yükseliş eğilimine dönse de yatırımcılar ve vatandaşlar, altın düşecek mi, altın alınır mı gibi soruların cevabını arıyor. Ekonomist İslam Memiş ise, üç aylık süre için alım fırsatına işaret etti. Dün emtia piyasalarda yaşanan sert düşüş hakkında İslam Memiş alım fırsatı olduğunu ve bir Mayıs itibariyle yukarı yönlü atakların görüleceğini duyurmuştu. Haftanın son işlem gününde altın dünkü kayıplarını geri kazanarak sekiz yüz seksen seviyelerinden dokuz yüz on altı bandına yükseldi. İşte piyasalardaki fırtına öncesi İslam Memiş altın yorumu. Altında yükseliş başladı. İslam Memiş gram altın fiyatlarının dün sekiz yüz seksen seviyesine düşerken, bugün kayıplarını tekrar kazarak dokuz yüz on beş bandına yükselmesini şöyle ifade etti. Daha önce de defalarca belirttim. Nisan ayı içerisinde dört kez alım fırsatı geleceğini konusunda uyardım. Bu süreçte bin dokuz yüz üzerinden ons altın, dokuz yüz Türk lirası üzerinden gram altın, yirmi beş Türk lirası üzerinde on gümüş, on iki Türk lirası üstü gram gümüş alınmasının doğru olmadığını anlattım. Nisan ayını final ayı olarak değerlendirecek ve riskler artmaya devam ederken Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında bekleyeceğiz. Nisan ayı bittiği için artık gönül rahatlığı ile söyleyebilirim. Ay içerisinde dört kez alım fırsatı geldi. Altın fiyatlarında bu hafta yaşanan düşüşün sebebi Fed'in Şahin tonda yaptığı faiz artırım süreci oldu. Bu sert düşüşler destek seviyesinin altına da sarkmadı. Peki bu bize neyin mesajını veriyor? Piyasalarda belirsizliğin devam ettiği ve önümüzdeki aylarda yükseliş olabileceğinin sinyallerini verdi. Savaş altını yukarı taşımaya devam edecek. Rusya-Ukrayna savaşı ve Fed etkisiyle dalgalı seyreden altın fiyatlarını ay ay değerlendiren İslam Memiş şu sözlere yer verdi. Mayıs ayında piyasalarda iç siyaseti takip edeceğiz. Haziran ayında biraz daha karmaşalı dış politika ve iç siyaset sürecine odaklanacağız. Temmuz ayında ise altın başta olmak üzere emtia fiyatlarında pik seviyesini göreceğiz. Dış politikada Fed etkisi kadar beni asıl endişelendiren ise tüm dünyayı etkisi altına alan yüksek enflasyon sürecinde merkez bankaların mücadelesi zorlaşıyor. İkinci endişem ise Rusya-Ukrayna arasındaki barış müzakerelerinden somut bir gelişme çıkmadı. Daha önce ifade ettiğim gibi bu savaş kontrollü bir şekilde devam ettirilecek. Manipülasyon piyasası ve dikkatleri dağıtmak için savaş haberlerine ihtiyaçları var. Jeopolitik riskleri artıran gelişmeler altın fiyatlarının yukarı yönlü hareket etmesine neden olabilir. İslam Memiş cevapladı, altın düşer mi? Finans uzmanı İslam Memiş Nisan ayında dört kez düşen emtia fiyatlarından alım yapamayan vatandaşların altın alınır mı? Tekrar düşüş gelir mi sorularını şu sözlerle cevapladı.
Dün sert düşüşler gerçekleşirken, bugün bir bakıyoruz ons altın bin dokuz yüz on beş seviyesine geri dönmüş. Dün yaşanan düşüşler güzel bir alım fırsatıyla hızlıca gelip geçti. Şimdi önümüzde iki seçenek var. Her düzeltme hareketi benim için alım fırsatıdır. Alım için daha düşük rakamlar beklemeyin. Yurt içi ve yurt dışı piyasalarda elbette fırsatlar olacaktır. Ancak benim nazarımda tekrar dokuz yüz Türk Lirası altını görmek pek mümkün değil. bin dokuz yüz dolar aşağısında ons görmemiz bir soru işareti. Ons altın bin dokuz yüz altmış seviyesini test eder, oradan bir kar satışı gelir bin dokuz yüz otuz dolar olur, alım fırsatı olur. Ama bin sekiz yüz seksen seviyesi geçti. Gram altın bin lira olur, oradan tekrar dokuz yüz elli olur. Ama sekiz yüz seksen nerede, dokuz yüz elli nerede? Dolayısıyla dün yaşanan alım fırsatı geçti.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, altında başlayan düşüşe ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Altın yatırımcısı bu düşüşlerden dolayı tedirginken, alsat yapmak isteyenler ise piyasa için uygun tarihi araştırmaya başladı. İşte İslam Memiş'ten sert düşen altın için kritik açıklama. Amerika Merkez Bankası'nın Fed Şahin açıklamalarından sonra altın sert bir düşüşe başlarken, dolar ise yükselmeye başladı. Dolar ve altın yatırımcılar ise elindeki yatırımları ne yapacağını araştırmaya koyuldu. Peki altındaki düşüş devam edecek mi? En karlı yatırım aracı ne? Dolar ne kadar yükselecek? İşte merak edilen tüm soruları piyasa uzmanı İslam Memiş yanıtladı. Memiş sözünü tuttu ve tarihi verdi. Gözler Fed'in üç dört Mayıs'taki toplantıya çevrilmişken, Fed Başkanı Jerome Powell'ın şahin açıklamalarıyla faiz artırımının elli baz puan olacağı kanaati oluştu. Yatırımcı ise elindeki altın ve doları korumak için derin bir araştırma sürecine girdi. Piyasa uzmanları ve ekonomistler ise Mayıs ayının zor geçeceğini ve Temmuz ayında ciddi yükselişlerin olacağının altını çizdi. Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş ise yatırımcının sakin olması gerektiğini ifade etti. Piyasalarda yaşanan iniş çıkışlar yatırımcıyı tedirgin ederken Memiş, altın için son alım tarihini açıkladı. Söz vermiştim, diyen Memiş şunları kaydetti. Gram altın sekiz yüz doksan üç lira, ons bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar dördüncü ve son alım için haber vereceğimi söz vermiştim. Ben son alımımı buralardan yapar uzun vade için beklerdim.
Aşağı yönlü risk olsa da kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Ben nazarımda finaldir. Bu öngörüm kısa vadeli alım-satım yapanlar için değildir. Altın ve gümüş alın çağrısı. Verdiği alım tarihinin orta ve uzun vadeli yatırımcılar için olduğunu söyleyen Memiş, Mayıs ve Temmuz ayına dikkat çekti. Memiş, altın ve gümüşün altını çizerek, Mayıs ve Temmuz ayında yukarı yönlü atakların hız kazanacağını görebiliriz. Özellikle altın ve gümüş birikimine ağırlık verilmeli, süreç bir Mayıs'ta başlar, dedi. Piyasalarda son durum. Son on bir günde gram altın dokuz yüz otuz Türk Lirası seviyelerinden sekiz yüz doksan sekiz seviyelerine ardından dokuz yüz dokuz seviyelerine çıktı. Dolar ise yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki Perşembe gününe on dört Türk Lirası seksen beş kuruş seviyesinde giriş yaptı. Euro ise durgunluğunun ardından yükselmeye başlayarak güne on beş Türk Lirası altmış beş kuruş ile girdi. Euro, Fed açıklamalarından sonra dolar karşısındaki değer kaybını hızla kapatmaya başladı. Memiş, geçtiğimiz günlerde de altın ve dolardan ziyade euro ve sterlin alımına dikkat çekmişti. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.